Görüyorsunuz değil mi piki? Tipi yok.
DT.
Seni gidi topal, seni hain topal, seni gidi topal, bu gece de burada kal.
Geçen böyle yaptım. Sweet'in kazağın kolunu böyle öne çıkarıp pedi sildim. Çocuğun biri klip almış. Fatih abi dalgayla ilgileniyor yazmış. Amına kodumun çocuğu.
Karşıda iki kişi oynuyor ya.
Görüş sağlıyorum.
Görmediniz, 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 görmediniz.
Evet, too long, too
Ananı sikim gelmişler.
Görmediniz.
Attım flash.
Ananı sikim. Çocuğa attım şu bokunu. Görmediniz. Açsana demiş pavyon videosu amına.
Abi bak bu aynı sana benziyor bak son attığım Bir de bak.
Bu mu? Benzedi mi? Amına koyarım senin Furkan. Oğlum niye piklemiyorsun Jet? Of. Sova girmiş bile amına.
One more, two more, three more.
Güzel entry abi.
Operator mid, chamber.
Kayboldu.
Ne görecekler ki?
Yukarıda bana
Üç can.
Window var.
Watch out.
I go drone Jet instantly. Follow bro, okay? One close left side. Going back.
HS attım lan ona.
Oh my god. Ben niye yürüyemiyorum diyorum ben de. Oh my god. Amına kodumun oğlu.
What the fuck?
One yellow. Nice.
Ananın amına koyayım ya.
Değiştiriliyor.
Karşı çıkacak değil.
Bir kere aldık, oyunu aldık, bu kadar beyler. Hadi.
Fatih abi.
Teçhizat lazım. Eyvallah.
Bu oyunu alamazlar bizden.
Al. Al.
VCT kadro.
<laughs> Bu ne amına koyayım. Al.
Adamlar da Sentinel yok. Bizim komp güçlü.
Bizim komp güçlü ama adamlara 4 vs 1 2 el verdik ama.
B yoksa direkt biri bende gelsin pushlayalım.
Niye abi? Niye? Neyi kırıldı?
W basabilirler ama dümdüz ya.
Kol mu kırıldı?
Basılan şey var.
He.
O kırıldı, bu aşağıda, o yukarıda.
Ben CT'de başlıyorum ya.
Tamam.
Rotate vereceğim duruma göre.
Koyma. <laughs> Sana hayır. <laughs> Aa! Isırıyor lan. Ayı.
Smokladım. Pulllayayım mı? Pulladım.
Gerek yok ya, dur.
Smoke'lar geldi ayağa.
Ayı saldırısına uğradı.
Spike A'da düştü.
Skye 1 HP. Nice. Biri shower, biri short.
Biri de B'de bekliyor kanka.
60 vurdum Jet'e.
Ya
Gözlere dikkat.
Kolumu ısırdı ayı.
Ondan sızabilir ya belki, bilmiyorum.
Ayı saldırısı.
Bizim kişi ölmüş ki burada adamlar.
Girmediler ya.
Kuruyor bile.
Fatih abi ne acıkması ya, adama burger yedirdim daha demin.
Seni bekliyorum.
Hiçbir şeyim yok bu arada.
Karnını doyurdum.
70 canım.
Okey. Elimiz kuvvetli ya, alırız. Sadece sana bakacağım, sonra hookah'ya bak.
Valla 4 tane bilgisayar var, gel otur oyna diyorum, yok istemiyor, ne yapayım.
Çıktım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yaptılar kanka.
Bizim hatamız kanka, pushladık bak sağa.
Sentinelleri yok ki, illa biri bekliyor.
Kimse yok mu?
Oldukça iyiyimdir.
Allah Allah.
Bekliyor adamları gördük diye pushladım kanka, jet bekliyormuş. Anla ki.
Onlar şeye dışarı kahve içmeye çıkmışlar. E buradaymış da adam.
Şerifler kuvvetli aldık roundu.
Naz yapıyor ya Fatih abi.
Biliyor musun bunu? Ben o vandalı bak benim şurada yatır beni burada. Bak bana bütün chat burada istediğini yapsın bak arkam dönük. Ben yine o vandalı oynamam amına. Hani bak klasik şerif oynarım onu yine oyna. Oynamam. Hiçbir güç oynatamaz.
Şakasız, bak şakasız oyunun en iyi vandalı.
Hiçbir güç oynatamaz bana onu. Medium memiş götten
<laughs>
Bende de var. İki tane. Yok bir tane kalmış. Ananın ama!
Oğlum bu nasıl bağırıyor böyle? Ananın ama ejderi ya bu amına koyayım. Aç kapıyı, vur tekmeyi kap. Amına koyayım lan!
O çanı götüne sokacağım, az kaldı dur.
Siz neredesiniz şu an, ne yapıyorsunuz?
Biz dayıyla esiyoruz.
Beni aldı götürdü ya.
Paşabahçe Gençlik. Nereye götürdü? Karısı mı yaptı?
Üst katı buldum, gelin gelin gelin.
Ananı sikeyim oğlum. Bir dur, bir dur, bir dur!
Ben şu an Ersin abiyi takip ediyorum ama.
Buraya gelme, burası bombok bir yere çıktı.
E yanıyor.
Çok güzel.
Görüyorsunuz değil mi piki? Tipi yok.
Seni gidi topal, seni hain topal, seni gidi topal, bu gece de burada kal.
I'm best player, okay?
Ne diyor oğlum?
Oh my god. Very close there.
Abi.
Ne diyor?
Wait, wait. Vallahi bir şey ağladı ama ne ağladı anlamadım. Maybe going A.
Anasına söverim.
B B B B B B.
Ciddi söverim anasını.
Baby.
Oynamak istiyorsunuz.
Pushing me.
Why I need to watch
Don't take the orb.
Why?
Because I'm two away from ult. 10 rounds.
I can flash one more.
Okay. Tamam tamam.
Ya ananın amına sokayım senin ya. Harekete bak adamın ya. Oğlum bu kadar şans vallahi olmaz ya. Vallahi olmaz. Geri yürüdüm bir de yani. Görmez bizi diye. Gördü amına. Ananı sikeyim. Çocuğa attım şu okunu. Görmediniz.
Toplayacak. A fake yapacağız, B bitireceğiz. Ben şuraya bir flash daha atayım şöyle.
Ya senin ananı sikeyim ya. Bir dahaki maç böyle köpek gibi kasar, tamam mı? Her yere info verir. Guys don't peek falan. I come help you falan böyle taktik verir. Şöyle yapalım böyle yapalım der bir dahaki maç. Yani ikinci el koşup ölmez mesela. Millete sallamaz. Seko VL Bizi raidlemiş 15 kişiyle, hoş geldiniz.
Bir dakika, favorite. Kaçıncı olduğuna bakacağım hemen abi.
Yeni gördüm, kusura bakmayın. Ya adam gibi takım gelince biz de oynuyoruz amına. Aleykümselam Kante.
Öyle öyle abi.
Ama böyle orospu çocukları gelince ya yenilelim oğlum bak Yusuf.
Bir anda körsemedik mi abi? Değil mi? Zevk alalım yeter ki.
Yemin ediyorum bak ha. Yenilmek benim umurumda değil ya, puanın anasını sikeyim ya. Harbi bak. Hani diyorum ya 300 bizim puan diye.
Kesinlikle.